Adı ERSOYBEY. 2018 yılının 14. tayı. Doğum tarihi 5 Ocak 2018. Babası Tamer'in oğlu. Annesi Şekerpare. Bu tayımızın cilago yüksekliği 153 cm, göğüs çevresi 176 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Besey ve Coşkun Kız isimli taylarla ana baba 1, Yılma Başar, Yalnız Efe, Ender Efe, Batman Aslanı, Serdümen, Taçser, Başkaynak, Şahinter ve Akoğuz isimli taylarla babadan, Yurt Yapan, Surkapı, Galiçya ve Germiyan isimli taylarla anadan kardeştir.